Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'in yirmi iki yirmi dört Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek olan Türkiye ziyareti sırasında Berlin'den getirilecek altmış kilogram dönerin ikram edileceği açıklandı. Dönerci Arif Keleş, İstanbul'daki Tarabya Köşkü'nde düzenlenecek resepsiyonda Steinmeier ile birlikte döner kesmeyi planladıklarını belirtti. Üçüncü kuşak döner işletmecisi olan Keleş, ailesinin uzun yıllardır Berlin'de bu işi yürüttüğünü ve İstanbul'a özel soslarını da götüreceklerini ifade etti. Ayrıca Cumhurbaşkanı Steinmeier'in de döner servisi yapmak istediğini dile getirdi. Keleş, dönerin Almanya'da çok popüler olduğunu, sektörün yedi milyar avroluk bir ciroya sahip olduğunu ve son dönemdeki fiyat artışlarının Başbakan Olaf Scholz'a kadar ulaştığını vurguladı.
İstanbul'da Tarabya Köşkü'nde bir resepsiyon olacağını, o resepsiyonda döner ikram etmek istediklerini belirttiler. Ee, üç günlük protokol gezisinde benim de bulunmamı istediler. Türk-Alman dostluğuna atıfta bulunmak için. Almanya'daki sunulan Türk dönerinin Almanya ile Türkiye'yi birleştiren bir nokta olduğunu, burada geliştirilip insanlara bu şekilde sunulduğunu, yani Almanya Cumhurbaşkanı'nın böyle bir talebi olması tabii gurur verici bir olay.
Cumhurbaşkanı kendisi döner servisi mi yapacak Türkiye'ye gittiği zaman?
Böyle bir düşüncenin olduğu belirtildi. İlk başta beraber bir döner kesmeyi de deneyeceğiz. Daha öncelerden Almanya milli takımına olsun, Bayern München olsun, Real Madrid olsun bu türlü organizeler yapmıştık. Ondan olabilir. Üç nesildir bu işi yapıyoruz seksen altıdan beri. Sosu tabii bir püf noktası ama içine giren baharatlar, baharatlar ve kıymadan oluştuğu için kıymaya işlenen et de çok önemli. Yani ben kendim süt danasından yapıyorum dönerimi sadece. Ben buradan sosumu, etimi götüreceğim. altmış kiloluk bir döner hazırlandı şu anda.